Günay Bey merhaba. 26 Mart 2022 tarihinde Söz Sizde köşesinde yayımlanan, Kurşunlu Sahilinin Çehresi Büyükşehir'le Değişir mi?" Başlıklı yazınıza istinaden izninizle bir şeyler eklemek istiyorum. Kurşunlu'nun hemen yanı başında olan Kumsaz'ın da yıllardır kaderine terk edildiği için sorunları günden güne birikmektedir. Milli otomobil fabrikamız TOGG tesisleriyle kapı komşuyuz. Fabrika üretime başladığında en yakın yer olan Kumsaz'da nüfus yoğunluğu oluşacaktır. Dolayısıyla ihtiyaçlar ortaya çıkacaktır. Ancak bu ihtiyaçları karşılayacak hiçbir önlem alınmamaktadır. Örneğin imar planımız yürürlüğe girmemiştir. Günaşırı hırsızlık olayları meydana gelmekte olup güvenlik sorunumuz üst seviyededir. Bölgemizde bir sağlık ocağımız dahi yoktur. Kumsaz meydanı bir inşaat sahasından daha da kötü durumdadır. Sokak aralarındaki asfalt yollar adeta birer köstebek yuvasıdır. Bölgede elektrik voltajı dalgalı geldiğinden evdeki beyaz eşyalarımız zaman zaman zarar görmektedir. Haliyle bu da bizlere mali konuda külfet yüklemekte. Bu ve buna benzer birçok sorunumuz vardır. Sizin de yazınızda belirttiğiniz gibi, Gemlik'in geleceği parlak, Türkiye'nin ve dünyanın gözde merkezi olmaya namzet bu ilçenin çok daha iyi bir durumda olması gerekir. Ben de diyorum ki, Gemlik'te, Kurşunlu'da, Kumsaz'da bu kıymetli hizmetleri fazlasıyla hak ediyor. Söz Sizde köşesi aracılığıyla Kumsaz sakinleri olarak bölgeye gerekli hizmetlerin verilmesini bekliyoruz. Aybars Akyar. Sokak aralarına gece araçlarıyla gelenlerin bıraktığı görüntü. Havalar ısınmaya başladı ve Yıldırım ilçesi Ertuğrul Gazi Mahallesi Binkonutlar bölgesinde yine bildik görüntüler oluşmaya başladı. İçki şişeleri, evsel atıklar çevrede kötü görüntüler oluşturuyor. Yıldırım Park Bahçeler umarım en kısa sürede bölgede güzel bir temizlik gerçekleştirir. Bir okur.